Ben Neslihan Sipahi, diyabetle sağlıklı, fit, enerjik. Yani benim kanalıma hoş geldiniz. Peki bugünkü videomda sizlerle neler paylaşacağım? Konumuz glisemik indeks. Peki glisemik indeks ne? Glisemik indeks aslında tükettiğimiz karbonhidratların vücutta verecekleri glisemik tepkilerine, yani glikoza dönüşmelerine göre belirlenen sayısal bir değer. Glisemik indeks değeri 1 ile 100 arasında değişiyor. Yüksek glisemik indekse sahip bir gıda kan şekeri seviyemizi orta ya da düşük glisemik indeksli bir gıdadan çok daha hızlı yükseltiyor. Glisemik indeks değerini hesaplayarak planlayacağımız bir öğünde mutlaka düşük ya da orta glisemik indeksli gıdalar seçmeliyiz. Eğer yüksek glisemik indeksli bir gıda tüketeceksek yanında düşük glisemik indeks değerine sahip bir gıda da yiyebiliriz. Dolayısıyla bunların kan şekerimiz üzerindeki etkilerinin çok fazla olduğunu unutmayalım. Mesela örnek verelim. Elmanın mı glisemik indeksi daha yüksek, karpuzun mu glisemik indeksi daha yüksek? Elmanın oldukça düşük, karpuzun da oldukça fazla. Yani karpuz benim kan şekerimi hızla yükselten yaramaz meyveler arasında. Tabi sadece kan şekerlerimizi yükseltmede glisemik indeksin değil, besinlerin pişirilme şekli, karbonhidrat miktarı, posa türü ve miktarı gibi faktörlerin de etkilediğini unutmayalım. Önümüzdeki videolarda bu detayları da sizlerle paylaşıyor olacağım.